Yine bir köprü kiriş montajında birlikteyiz. Bu sefer kirişlerimiz yüz yirmilik, yirmi dokuz metre boyunda. Yenikent Ayuş yolu üstünde, Yenikent girişinde askeriye geçince beş tonluk vinçle başladık montajımıza. Kirişimizi bağladık şu an vince. Tabii ki burada vinçten kaynaklı bir hata sonucu kirişimizin birini file verdik. Montaj yerinden aşağıya düştü. Vincin mapası takılmış üstteki demirlere. Dikkatsizlik sonucu aşağı indi kiriş. Şu an kiriş kalkıyor ve biz bunu yerine montaj edeceğiz. Bu mesafeden en sondaki aralığa koyacağız.